Sezen Aksu'dan beklemedik hamle. Sezen'in dedesi darbe gecesi düşmanların yanındaydı, Sezen de İslam alemini karşısına aldı, aslında çok sevilen sayılan sanatçılarından biriydi o cahil dedi kendisi cahil oldu kendi kendini bitiren Aksu'dan bakın hiç utanmadan ne açıklama geldi, kimse bunu beklemiyordu belki utanır diye tüm İslam alemi özür beklerken o ne yaptı, bu yapılan saygısızlığa Mustafa Sandal da destek oldu. Merhaba arkadaşlar, haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Türkiye'nin minik serçe olarak tanıdığını ünlü sanatçı Sezen Aksu, bugün sosyal medyada gündem oldu. Ünlü şarkıcı Sezen Aksu, Şahane Bir Şey Yaşamak isimli şarkısıyla sosyal medyanın tepkisini çekti. Şarkıda yer alan, Selam Söyleyin O Cahil Havva ile Adem'e, sözlerine yorum yağdı. Adaptasyonu Sezen Aksu'ya ait olan şarkı sözleriyle alakalı birçok sosyal medya kullanıcısı tepki gösterdi. Kısa sürede Sezen Aksu etiketi Twitter'ın gündeminin tepesinde yer aldı. Sosyal medyada Sezen Aksu'ya tepkiler yükselirken şarkıcı Mustafa Sandal, minik serçeye destek çıktı. Sandal paylaşımında sen otur oturduğun yerde gördüğüm kadarıyla bir gram aklın var, onu da bu ülkenin en derin ozanlarından biri olan sanatçının ne dediğini anlamaya çalışmakla yakma güzel kardeşim, bir şarkı sözünü böylesine çarpıtmak akıl ve mantık dışıdır ifadelerini kullanan Mustafa Sandal da kendi safını belli etti. Onlara soracak olsan mutlaka, biz lafa dalıyor eğleniyorduk, hepsi bu derler, de ki, siz Allah ile, onun ayetleriyle ve peygamberiyle mi eğleniyordunuz, biz de yapılan bu saygınlığı kınıyoruz, siz de bize destek olmak için yorumlarda buluşalım.